Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Efsane tır oyunu çıktı biliyorsunuz. Müthiş derecede beklediğimiz güzel bir tır oyunu çıktı. Artık gözümüz aydın. Şimdi bu oyunda hangi tırlar var bir ona bakacağız arkadaşlar. Şöyle hemen şu sağ üst köşedeki yere basıyoruz ve tırlar geliyor arkadaşlar. Şu anda bizde olan tır bu. Bizde olan tır bu. Onun dışında bu tır var. Bizim tırın bir üst modeliymiş. Bak öyle yazıyorlar şu an. Bizim tırın üst modeli, yeni modeli. Biraz pahalı, 35.000. Bizimki 9000 miydi? 9000'miş, evet. Bu bizim tırın üst modeli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz motor gücü falan hep sağ köşede yazıyor. Burada bizimki biraz düşük kaldı, belli zaten. Baya baya belli. Şuradan bakacağız. Burada da Scania var. Ey yavrum benim Scania. Ulan var ya. Şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak abi. Çok güzel yapmışlar ya. Harbiden. Bu da 35.000 lan. Oğlum ben bunu alacağım ama bunu alırım daha iyi lan. <laughs> Bu da biraz daha yüksek kabin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 36.000. Burada Mercedes. Vay vay vay. Actros. Actros varmış. Benim bakiye 1000. Actros 34.000. <laughs> Volvo var görmüş olduğunuz gibi. Abi çok iyi tırlar var ya. 30.000'e F-Max var. Ford F-Max var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Ford F-Max var. Abi çok güzel ya. Ve bu kadarmış arkadaşlar. Tırlar şu anda olan tırlar bu kadar maalesef. Tırları bir göstereyim dedim. Hani bir görelim dedim beraber. En beğendiğiniz tırı yazarsanız mutlu olurum. Benimki F-Max'i çok beğendim ben. Bunu çok beğendim. Şöyle Scania da olabilir. Ama çoğu hepsi de güzel yapılmış abi ya. Harbiden hepsi de çok güzel yapılmış. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.